biraz sonra göreceğiz. Efendiler, Kur'an-ı Mübin Müslümanlara şöyle hitap ediyor, bakınız. Çok ince mevzularla devam edeceğiz. Tahammülle, sabırla kardeşlerimin dinlemesini rica ediyorum. Mevlamız bizzat müminlere hitap ediyor. Hususi bir hitaptır müminlere umumi olsa bütün insanlara hitap ediyor. Peygamber zişanımıza buyuruyor ki, emrediyor ki Mevlamız, kul, kaf harfi ile lam harfi, bu şekilde kul diye geldi mi, söyle Habibim, tebliğ et, bu hükmü, bu hakikati bildir manasına geliyor. Kul, lil müminine, Müslüman erkeklere söyle Resulüm. Benim bu emrimi, fermanımı söyle. Kullil müminine. Bakınız mümin kaydı var. Yalnız bunu Müslümanlara söyle. Müminlere söyle. Nedir ya Rabbi? Yahuddu min ebsarihim. Haramlara karşı gözlerini kapasınlar, gözlerini indirsinler, gözlerine hakim, gözlerine sahip olsunlar. Dikkat, göz. Bakınız bir ayet-i kerimenin bir şekli bu, manası bu. Yahuddu min ebsarihim. Gözlerini sakındırsınlar, gözlerini korusunlar, gözlerini harama, yabancı kadınlara dikip dikip bakmasınlar. Ayet. Mevlamız şiddetle duruyor bunun üzerinde. Niçin? Ve <laughs> yahfazu İffetlerini, namuslarını, haysiyetlerini, edetlerini, ar ve hayalarını muhafaza etsinler. Aman ya Rabbi. Zalike ezka lehum. Bu hakikat, bu emirlere itaat etmeleri, bu fermanlara, bu dermanlara sarılmaları onlar için çok büyük temizliktir. Çok daha temizliktir. Temiz bir neticedir. Ne demek bu? Efendiler, şimdi din-i celil -i İslam, Müslüman topluluğu ayakta tutabilmek için Mevlamız bazı hükümler, emirler koymuş. Müslüman topluluğun ayakta kalması için. Müslüman milletin zürriyetinin devamı için. Müslümanın neslinin, nefsinin bozulmaması için. Bir takım emirler, hudutlar, sınırlar koymuştur. Öyle ki